Merhaba arkadaşlar. Bu eğitimde e, frekans analizini e, inceleyeceğiz solidworks iki bin on dokuz ile. Şimdi böyle bir montajım var e, ekranda. Şimdi yeni bir etüt çalışması açacağız. Yeni bir etüt diyorum. Ve buradan şöyle bir aşağı çekip bizim burada frekans, şu frekans seçeneğini işaretliyorum ve tamam diyorum. Şimdi bizim burada parçalarımıza bakalım. Ee, bir şaft, iki, iki tane de yatak var. Şimdi sağ tuş yapıyorum. Malzemeyi tümüne uygula diyorum. Tekrardan biz e, yapı çeliğinden S iki yüz otuz beş J R'yi seçiyoruz. Tabi bu yapı çeliği derken sadece yapı için geçerli değil bu S iki yüz otuz beş. Ee, diğer sac aksamlarda da, saclarda da e, kullanılabiliyor. Uygula, kapat diyorum. Şimdi malzemelerimiz atanmış durumda. E, bileşen temaslarında e, birleşmiş gibi bir görüntü var. Onda da bir sorun yok. Aslında bu şaft burada döner tabii ki. Ee, biz bunu bu şekilde kabul edeceğiz ve fikstürler kısmına geliyorum. Sabit geometriyi seçiyorum ve bunu şu alt bölgelerden sabitliyorum. Şu iki bölgeden sabitledim. Harici, harici yüklere girmiyorum. Şimdi şu şekilde bir kuvvet derseniz e, nasıl bir e, cevap verecek size bakalım. Şuraya bir kuvvet uyguladın. Aslında biz e, bunu kullanmamamız gerekiyor. Çünkü frekans e, analizlerinde sadece frekansa baktığımız için biz bir kuvvet uygulamayacağız. Sadece buradan şu şekilde mesh oluştur diyorum. Default ayarlarını kabul edip okeyliyorum. Şimdi malzememize mesh atadık. Bir kaydet diyorum. Şimdi geriye dönük e, bakıyorum. Çünkü bu frekans analizlerinde verdiğiniz sınırlamalar, kontaklar, e, bağlantılar hepsi çok önemli. Hepsinin frekansa etkisi bulunmaktadır. Şimdi tekrardan bir baştan bir bakalım. E, malzemeler atanmış. E, sağ tuş yapıyorum. E, bu bir e, katı solid body olarak gözüküyor.
Bağlantılarda birleşmiş, e, fikstürlerim verilmiş ve meşim yapılmış. Şimdi biz burada neyi inceleyeceğiz? Frekansı inceleyeceğiz. Şimdi böyle bir parçamız var. Bu parçanın üzerinde işte rulmanlar çalıştığını varsayıyorum. Bir makine olarak düşünün. İşte e, makinenin bir şaft, e, şaftı diyebiliriz bunu. E, şimdi makinenin kendi frekansları vardır. Çalışma frekansları ve bu parçanın da kendine e, özgü frekansları bulunmaktadır. Şimdi biz bu frekansları e, nasıl değerlendireceğiz ona bir bakalım. Şimdi bu etüdü yürüt diyorum. Frekans analizleri genelde e, çok çabuk bitmesi gereken bir analiz türüdür. Tabii ki yapının e, karmaşıklığına bağlı olarak da değişkenlik gösterebilir ama e, statik analizden e, daha hızlı bir sonuçlar elde edilebilir. Şimdi bakalım. Şimdi bize burada beş tane mod şekli veriyor. Şimdi burada beş tane modumuz var bizim. Rezonans dediğimiz e, e, hertz değerleri vardır. Şimdi burada üç otuz beşte, mod şekli ikide, üç otuz dokuzda gibi. Şimdi şöyle tekrar geri gelelim. Bizim maksimum şu şekilde bir karşıdan bakalım ve şuraya bir sağ tuş yapalım. Mod şekli grafiğini tanımla diyelim. X'de, Y'de, Z'de ve sonuç değerlerimiz çıkıyor buradan. Ee, şimdi bizim için önemli olan burada nedir? Biz birinci modda bu şekilde, ikinci modda bu şekilde, üçüncü modda bu şekilde, dördüncü modda bu şekilde ve beşinci modda bu şekilde. Her modda farklı bir e, frekans e, yayınlaması yapmaktadır. Ve her şekilde maksimum değerde e, büyümektedir. üç doksan bir. Şimdi e, biz diyelim ki daha fazla frekans değeri e, incelemek istiyorsak şu beş tane frekansı sağ tuş sil diyoruz. Evet dedik. Şimdi biz Şu frekans e, frekansın üzerine gelip özellikler diyorum. Şimdi bizim burada diyor ki frekans sayısı. Biz on tane frekans dedik. Yani bize on tane frekans e, verecek burada. E, akış termal etkiler, işte geride sıcaklığı, bunların e, açıklama kısmı gibi. Bizim için şu çok önemli. Bir de e, şuna en yakın frekansları hesapla diye bir sekme de var burada. Veya üst sınır. Yani e, şöyle diyebiliriz. Mesela bizim istediğimiz yüz yirmi frekansa yüz yirmi frekansta çalışan bir makinamız var. Ee, biz buraya yüz yirmi yazarız. Buna en yakın frekanslar nerede çıkıyor onu kontrol ederiz. Veya üst sınır kaçsa, yüz yirmi ise veya yüz elli ise onu yazarız. Biz frekans sayısını girelim buraya on olarak ve tamam diyorum şu an. Tekrardan bu etüdü yürüt demem lazım. Çünkü tekrar hesaplaması lazım on modda. Ve şu an on mod. on modumuz ıı, tamamlanmış durumda. birden ona kadar. Biz burada e, bir sonuçlara bakalım. Sağ tuş yapıyorum sonuçlar bölümüne. Rezonans frekanslarını listele diye bir seçeneğimiz var burada. Biz buna tıklıyoruz. Şimdi burada bizim on tane frekansımız vardı. on tane frekansımızı bize buraya listeledi. Hangi periyotta kaç hertz e, değerinde bir frekansımız oluşmuş onları gösteriyor. Şimdi biz bizim için önemli olan şu. Bizim makinamızda ki e, daha önce hesaplanmış olan bir makinenin frekanslarında şu frekanslar çakışmaması lazım. Çakışmaması lazım. Frekans analizinin e, önemi burada devreye giriyor. Çakışan bir frekans var mı yok mu? Biz buna bakıyoruz. Kapat diyorum. Tekrar sonuçlara giriyorum. Bir de kütle katılımını listele diye bir seçeneğimiz var. Ona da girelim. Şimdi bunu da bir genişletelim. Şimdi diyor ki birinci modda üç otuz beş hertz değerinde X yönünde şu kadar bir malzeme katılımı yani.
Mesela şu X yönü, şu yönde ne kadar bir malzeme bu frekansa katıldığını gösteriyor. İşte en çok diyor, işte Z yönünde diyor birinci frekans, pardon en az. Şimdi burada toplam e, frekans toplamı var. X'de, Y'de, Z'de işte toplamların hepsini yazmış. E, kütle katılımları da buradan bakılıyor. Tekrardan şu şekilde şu birinci moda girelim. Bu otomatik e, dediği işte deformasyon ölçeğini burada yazıyor. E, gerçeğe uygun dersek şöyle dursun. Bakalım. Şöyle absolut bir e, görüntü ortaya çıktı. Aslında bu görüntü e, gerçek bir görüntü değildir. Bu frekans analizindeki gösterilen e, deformasyonlar, yani çeşitli e, görüntü bozuklukları gerçeği yansıtmaz. Biz sadece buradaki renk skalalarıyla e, ilgimiz vardır. E, bu maksimum gelen, yani en çok e, maksimum frekanstan bahsediyor şu bölgede. Şimdi mod ona gelelim. Mod onda da böyle bir şekil var. Yani bizim parçamız böyle oluyor anlamını taşımıyor bu. Ee, tekrardan birinci frekansa geliyorum. İşte sağ tuş inceleme diyorum. Şimdi iki altmış altı şu bölgeye geliyorum. Değerler küçüldü. Çünkü burası fix support dediğimiz fixlenmiş bir bölge olduğu için burada bir hareket olmadığı için frekans değeri sıfırın da altında bir değer çıkmış durumda. Burası da aynı şekilde. Şurada biraz farklılaşmaya başlıyor. Şu bölge ve şu bölge. Bunların bir e, grafiğine bakabiliriz. İşte sıfırdan başlıyor, yükseliyor, iniyor ve en son şu değerlere yaklaşmış durumda. Bizim amacımız zaten e, şimdi sonuçlara tekrar gelelim. E, buradan şu genliği listele denilen bir bölüm var. iki, üç, dört. Bizim sonucumuzda Burada ne yapıyor? Şimdi buralara baktığımız zaman her bir konumun e, noktaların değerlerini veriyor. İşte X'te neymiş, Y'de neymiş, yani eksi yüz iki nokta elli altı gibi değerler var burada da. Bu şu an mod, mod numarası dördü gösteriyor. Bunu da kaydet demeyelim. Buna da kapat diyelim. Başka burada neye bakabiliriz? Aslında burada bakabileceğimiz çok fazla bir seçeneğimiz yok. Çünkü e, bizim burada e, yapmaya çalıştığımız rezonans değerlerini bulup frekans değerlerini, yani şu sonuçlara tıkladığımız zaman rezonans frekanslarını listele dediğimiz zaman şu liste bizim için çok önemlidir. Yani buradaki frekanslarla bu parça hangi makine içerisinde çalışacak ise o makinedeki frekansları karşılaştırıp frekans çakışmasının önüne geçmek için bizim için bu liste çok önemlidir. Zaten frekans analizi bunun için yapılmaktadır. E, solidworks e, iki bin on dokuzda frekans analizi bu şekilde yapılmaktadır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.